Evet. Makineye şunu da yaptık mı? Şöyle açacağız. Arkadaşlar geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar siz de videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu şu an karşımda gördüğünüz Herobrine'e dönüş makinesi. Arkadaşlar bir günlüğüne Herobrine olmamı istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Arkadaşlar uzun zamandır görüntüleme gelmiyor. Neden görüntüleme gelmiyor arkadaşlar? Lütfen videolarıma bak, bir önceki videolara hiç görüntüleme gelmiyor. Neden acaba? Videoyu beğenin, kanala da abone olun ve videolarımın hepsini beğenin. Tek videomu izleyecekseniz izlemeyin arkadaşlar. Tek videomu izleyecekseniz izlemeyin. O kadar basit. Tamam mı arkadaşlar? Kırmayın beni. Gidip bir tane de yemek yiyeceğim arkadaşlar. Kırmayın beni. Kırmayın beni. Tamam. Arkadaşlar şu an videoyu beğenin, beğenin. Herobrine olacağım arkadaşlar. Şu şalterleri de şöyle şöyle indir. Kapıyı da kapattım mı dönüşeceğim. Eh. Evet. Şu an içindeyim. Arkadaşlar ne oldu lan bana? Lan nasıl kırdım? Tövbe tövbe. Allah Allah, cam belirtisi de yok şurada. Uçmayı bir deneyeyim. Lan. Oley! Herobrine mı oldum lan ben? Hii, Herobrine olmuşum. Hadi gidelim de hırsız köylüleri korkutak. Buradan girmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, lambaları kapatacağım şimdi hepsini. Ne oluyor lan, bütün lambalar kapandı. Vay! Bu, burası lanetli demiştim ben size. Herobrine geldi. Neyse bunları hiç sevmedim. Ben mal bağırıyorlar. Ve A V M'dekileri korkutalım bakalım. Merhabalar. Herobrine, anneciğim, anneciğim. Saldırın Herobrine'a. Lan yürü git abi, yürü git. Neyse şuradan ginek. Yağmur da yağdı. Ama Herobrine saati oldu. Saati de bir gece yapalım. Of. Herobrine'ım ben. Şuradaki evde uyuyan biri var mı? Yok da.
Herobrine geldi. Herobrine geldi. Herobrine geldi. Elime mızrağımı aldım. Allah arkadaşlar, elime mızrağımı aldım dedi. Kaç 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 kaç. Gidelim şimdi cadıyı korkutalım. Cadı. Diğer köylü sizi öldürmeye geldim. Anneciğim. Kaç kaç. <laughs> Herobrine olmak çok güzelmiş lan. Şimdi polis Cengiz'i korkutak. <laughs> O adam şaka yapmayı çok seviyorum ben. Şimdi ben şöyle geleyim. Cadı sessiz ol lan. Cadı. Neyse. Şunu şöyle kır. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Bu. Ama Cengiz abi evine gidik lan. Yok ki burada hiç kimse. Ee, Cengiz abi yok ya. Öf. Neyse. Biz de o zaman kimi korkutak? O bakkal abi korkutak. Bakkal abi. Bakkal abi bu saate kadar açık. Herobrine geldi. Anneciğim. Kapıyı da kapatak. <laughs> Çok komik oldu lan. Oo, şeydeki köylüleri korkutak mı arkadaşlar? Şuradaki köy. Bunu bir açık yapalım. Onlar saat gündüzde korkarlar. Herobrine hiç kimse gözükmedi. Arkadaşlar Herobrine'in içeriğini sayesinde görüntüsüne. Gel buraya. Herobrine'a geçin. Herobrine'ım ben. Ay. Allah tavuklarım kaçırdı neyse. Anne, anne. Arkadaşlar çok fena korkuyorlar. <laughs> Bu Herobrine olmayı ben çok sevdim. Gerçekten arkadaşlar ben bu Herobrine olmayı çok sevdim. Bir sonraki bölümde de hayalet mi olsak acaba? Neyse boş verin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bankacı ben geldim.
Herobrine'ım ben. Arkadaşlar herkes benden korkuyor lan. Neyse bakayım. Şimdi kimi korkutsak? Biri kaldı mı ki ya? Büyücü diye biri gelecekti ama gelmedi şu ormana. Şuraya, şuraya ne yapılıyor? Neyse. Arkadaşlar bir önceki bölümde burayı şey yapmıştık hatırlarsanız. Neyse. Size birazcık etrafı göstereyim. Herobrine olarak uça uça. Güzel olur böyle tanıtmak. Burası bildiğiniz gibi A V M. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar çoğu yere hep orman yapıldı. Burası da benim en büyük papağan yuvası. Yeni şirketi kurdum böyle. Kendime. Şurası, şurası piknik alanı. İstediğin gibi piknik, hayvanlar falan var. Şurası da benim köyüm. Arkadaşlar hatırlarsanız hayatı yaşıyorum diye video atmıştım ama hiç kimse izlememiş onu. Arkadaşlar o videoyu da izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bunları daha yeni yaptım ben. Çok güzel oldu. Karnım mağara yaptım kendime. Şuraları da hep ağaç çekmişler. Şurası hep tarla olmuş şöyle. Orası hep tarlaymış. Tarla olacakmış. Böyle arkadaşlar şuraya da yeni bir tane ev yapıldı. Yani iki kişi hem de bir sürü kişilik. Hey arkadaşlar yavaş yavaş. Aman daha dakika olmamış. Birazcık daha korkuttum. Hayalet sanarlar lan beni. Arkadaşlar bir tane daha sevgili sevgililerime ben. Şuraya gidelim bir. Hadi arkadaşlar şuraya. Sesi çok güzel bir şey. Ama duyarsa da duysunlar lan. Milli Türk şeyimiz büyük bizim. Lan. Aman kim görürse de görsün arkadaşlar ya. Boş verin. Ben Herobrine'im zaten. Herobrine göre görülen yere girilmez. Arkadaşlar şimdi elektriği kesmek istiyorum. Şuradaki bütün düğmelere tıklayalım. Kapanacak. Bakın arkadaşlar elektriği şu an kapattım. Hem de tamamen. Bir de Herobrine'le karşılaşıyor musunuz gerçek? Neyse benden korkar o da. Arkadaşlar şimdi de şurada dinlemeye gidelim onları. Ee, şeyi dinleyelim mesela. Bakkalı dinleyelim, bakkalı.
Ya birdenbire elektrik kesildi ya. <laughs> Herobrine kesti. Anam Herobrine da gece gece geldi evime de. Arkadaşlar herkes benden korkuyorlar. Herobrine. Neyse arkadaşlar bir eski halimize dönelim artık biz. Bir eski halimize dönelim ya. Neyse bir eski halimize dönelim. Bu icatları da Arda'nın orada mı sergilesek, ne yapsak? Şah. Kapat. Ana şey oldu lan. Abo makine bozuldu. Nasıl geri halime döneceğim ben? Bu makine kalsın arkadaşlar. Kötü bir şey olursa ben hemencecik buradan şey olurum. Allah Allah, şurada kapı var mı peki? Oh varmış. Düzeltelim de arkadaşlar, ben sonsuza kadar Herobrine kalmak istemiyorum. Aslında iyi fikir ha. <laughs> Ama Herobrine'le gerçekten karşılaşırsam ne olacak? Oğlum bir sürü de koyabiliyorum eşyaları. Harika bir şey lan bu Herobrine olma işi. Ben bunu tekrarlarım. Alışkanlık haline getiririm ben bunu. Ya kapı şu tarafa. Aha girdim. Şimdi dönüşelim arkadaşlar eski halimize. Lan ne oluyor? Hemencik dönüştük. Of arkadaşlar eski halimize döndük. Bir bakalım eski halimizdeyiz. Evet. Herobrine, Herobrine diyor, benden şüphelen. Gireceğim, evi de kilitleyeceğim. Arkadaşlar evde videoyu bitirelim bence. Hayır olur. Şakalak. Arkadaşlar hoşça kalın. Bye bye.